Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, Mart ayının ilk sunumuyla beraberiz. Değerli izleyiciler, 20.500 metrekare Gönen'e 18 kilometre mesafeden güzel bir pozisyonda olan Mera'ya sınır, resmi ana asfalt yolu sıfır. Bölgede zeytin, kavun, maydanoz yetiştiriciliğinin yapıldığı, Bandırma Organize Sanayi, Gönen Organize Sanayi ve Tarım İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'ne çok yakın mesafeden size sesleniyorum. Değerli izleyiciler, size tanıtmış olduğumuz tarla 20 dönümün üzerinde olduğu için çiftlik tesis yapılabilir, ev yapılabilir. Üretim yapmak için her türlü projeye açık bir tarlanın tanıtımı için buradayız. Değerli izleyiciler, lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izleyip bölgeyi daha iyi tanıyabilirsiniz. Şimdi hep beraber tarlamızı tanıyalım. Evet sevgili izleyiciler, köyümüz 500 metre ileride, bakın zeytin ağaçları da gözüküyor. Elektrik 500 metre mesafede. Görüyorsunuz çiftlikler var, zeytin bahçeleri var. Köyümüz 700 metre ileride. Meramız değerli izleyiciler, bakın hemen tarlamızın arka kısmında hayvanları görüyorsunuz.
Binlerce dönüm meramız var. Bakın ana asfalt yola sıfır pozisyonda. Evet sevgili izleyiciler, şimdi size tanıtmış olduğumuz yer sürülü olan yerimiz burası. Tarlanın kenarında komşu parselde bakın kendilerine yaz için soğan, sarımsak, bakla ekilmiş. Bunları göstermek için buradan sunuma başladım. Evet, parselimize geçiyoruz. Yerimiz burası sevgili izleyiciler. Bakın 112 metre resmi yola cephesi var. Bakın ilk korkuluk değil, ikinci korkuluğun bittiği yerde bizim tarlamızın sınırı 50'şer metre arayla düşündüğümüz zaman 112 metre yapmış olduğumuz elektronik ortamda 112 metre yola, resmi yola, kadastral ana asfalt yola cephesi var. Değerli izleyiciler, bölgede zeytincilik var. Hemen tepenin arkasında sulama göleti, sulama barajı var. Bölge verimli. Deniz hemen bu tepenin arkasında 5 kilometre ileride değerli izleyiciler. Tepeye çıktığınız zaman deniz gözükebiliyor. Erdek orada. Burası deniz havası alabiliyor. Evet, merada bakın otlayan hayvanları görüyorsunuz değerli izleyiciler. Binlerce dönüm mera var. Burası tarım organize ihtisas bölgesi de ilan edildi. Bu bölgede projeler gelecek. Revaçta olacak. Bu bölgeye yakın olmak isteyen yatırımcılar gelecek. Ve bölge değerlenecek. Şu anki rakamlar üzerinden konuşmak, yani o günleri düşünecek olursak gerçekten çok fahiş fiyatlarla fiyat farkını düşünebiliriz. Bakın sevgili izleyiciler, tarlamız humuslu bir toprak, verimi yüksek bir toprak yapısına sahip. Bölgede nem olduğu için zeytinciliğin olduğunu söylemiştim. Bu açıdan zeytinliği gösterebilirim size. Bakın en yakın parselde olan zeytinlik burası. Yetişmiş zeytinlerden 30'ar kiloya yakın zeytin alınabiliyor. Sevgili izleyiciler, bakın meraya sınır olduğunu söylemiştim. Yavaş yavaş meraya doğru yaklaşacak olursak mera hemen dibimizde. Değerli izleyiciler, 20 dönümün üzerinde olduğu için projeli ana asfalt yola 120 metre mesafesi var. Yola cephesi var. Burada her türlü üretim tesisi, ev kurabilirsiniz. Bölgede su var değerli izleyiciler. Artezyenle su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Çiftlikler, bakın en yakın çiftlik 500 metre ileride. Elektrik sorununuzu o bölgeden taşıyabilirsiniz. Panel sistemiyle elektriğinizi alabilirsiniz. Evet, size tarlanın diğer noktasından seslenecek olursam sevgili izleyiciler, Mera'ya sınırımız burası. Birkaç parça mera var. Binlerce dönüm yer var. Bakın köylü gelmiş. Sulama çeşmesi hemen hayvanlar için çok büyük bir çeşme var hemen 200 metre ileride. Değerli izleyiciler, buradan görebiliyorum. Evet. Şurası çeşmenin olduğu yer. Çok büyük bir çeşme değerli izleyiciler. Sulama çeşmesi hayvanlar için. Evet, meramız burası. Hayvanlar, otlayan hayvanlar burası. 20 dönüm tarlamız burası. Köşeden size genel perspektiften gösterecek olursam sevgili izleyiciler, bakın köşeden diğer köşeye doğru aracın o uç kısmından başlıyor. Diğer açık ve yeşil olan tarlaya kadar olan yer tarlamızın 120 metrelik ana asfalt yolu olan sınırı. Burası meraya sınır olan kesim. Her türlü tesise açık, kanunen hiçbir sorunu olmayan, elektrik gördüğünüz üzere 500 metre mesafede tesisler var. Oradan alınabilir. Su bu bölgede var. Çeşme orada. Artezyenle yine bu bölgeden değerli izleyiciler su hiç sorun değil. Şimdi yine ileride de bir çeşme var bakın merada. Bölgede su olduğunu söylemiştik. O yüzden artezyenle de tesise su çıkartabilirsiniz, bu kurabilirsiniz. Evinizi inşa edebilirsiniz. Çiftliğinizi tesis edebilirsiniz. Değerli izleyiciler, her türlü üretimin yapılabileceği, tesis kurulabilecek ana asfalt yola cephesi olan bu stratejik noktadaki üretim tesislerine, tarım organize ihtisas bölgesine yakın, Bandırma'ya yakın, ilçeye yakın, ana asfalt yolu üzerindeki köye yakın bu 20.700 metre kare yerimiz yeni yatırımcısını, yeni alıcısını beklemekte. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum.